Oturma raporu verildi. Şu halde sadece oradan alınan şundan numune olur mu?
Demirler çıkmış.
Evet, görülecek.
Üst taraf.
Burası rezalet.
Duvarlar kırık, sütunlar paramparça ama uzmanlar bu binaya az hasarlı raporu verdi.
Bunların hepsi depremde hasar gördü. Yani görüyorsunuz her yer dökülüyor. İşte sıva çatlağıdır, bir şey olmaz.
İzmir Buca'daki bu blok risk altında canlarını kurtaran konut sakinleri ilk şoku atlattıktan sonra yetkililerden yardım istedi.
yedi katlı iki bina. Ekipler buraya geldi, inceleme yaptı, kolonlara baktıktan sonra da az hasarlı raporu verdi ve vatandaşlar bu gördüğünüz binalarda yaşamaya devam ediyor. Ama onlar bu şekilde yaşamak istemiyorlar.
Buraya baktılar, buralara baktılar. Yukarıda göstereceğim e, kirişler var. E, işte çatlaklar var. Bu kadar insan burada. Siz burada oturabilirsiniz. Bizim sahibimiz yok mu? Ben bunu arıyorum. Bu kadar olmaz ya.
İddialarına göre numuneler karot şeklinde değil, yerdeki beton parçalarından alındı.
Şundan numune olur mu? Ben Buca Belediyesi'ne sesleniyorum. Şu sobadan numune olur mu? Bundan hiçbir şey olmaz.
Alınmadı. Sadece sadece resim ile manken mi biz, biz ya resim çekiyorlar ya. Resim ile bu iş olur mu ya?
Her binada yirmi sekiz aile yaşıyor. İncelemeden sonra bazılarının kapıları mühürlendi. Herkese farklı yanıtlar verildi.
Benim dairemin çok hasarlı olduğu için e, mühür vuruldu. Evet tamam, benim dairem yapılacağı söylendi ama binanın tamamında kusur var. Biz çocuklarımızı enkaz altından toplamak istemiyoruz.
Çoğu evini krediyle almıştı. Aileler şimdi ne yapacaklarını şaşırmış durumda.
Ben yirmi bir yaşındayım ve bir yaşından beri bu sitede ailemle birlikte yaşamaktayım. Ben on beş senedir bu evin kredisini harçlığımdan, okul masraflarımdan biriktirerek biz bu evin borçlarını ödedik.
Şimdi oradan çıkmaları gerekiyor fakat
Borç kredilerimiz hala devam etmekte. Biz can güvenliğimiz olmadığımız bir yerde yaşamak istemiyoruz. Hem kredi ödeyip hem kiraya nasıl çıkabilir?
Biz sağlamsa tabii ki oturacağız. Yani burası bizim kendi malımız, mülkümüz. İstemeyiz böyle bir şey olsun. İncelensin.
her şey yeni bir incelemeden sonra netlik kazanacak.